Bir duasıyla sığınalım Yüce Allah'a. Allah'ın bize lütfetmesini temenni ve niyazda bulunarak. Dua şöyleydi, Resulullah'ın duası, Efendimizin duası. Efendimiz önemli mi? Önemsiz olur mu? Dini o bize öğretti, Kur'an'ı o bize getirdi, Allah'a bize o tanıttı, dünyayı nasıl, dünyada nasıl yaşamamız gerektiğini o bize öğretti, günahı o öğretti, helalı o öğretti, haramı o öğretti, yaşadı ve yaşattı. Onun için o ufuk insan, benzeri gelmemiş bir insan. Kıyamete kadar da Muhammedül Emin Efendimizin benzeri gelmeyecek. O peygamberlerin de şahıdır, efendim başıdır, baş tacıdır, miracın efendisidir, efendim başımızın tacıdır. Ona bakacağız ki kendimizi düzeltelim. Onun için ona bol bol salatü selam getirin. Bakın, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allah ve melekler peygambere salat ediyorlar. Yusallûne diyor orada. Yani kıyamete kadar Allah peygamberine salat etmeye devam edecek. Yani onu yüceltecek. İşte salat nasıl ediyor? Her ezanda biraz sonra cuma namazı için hoca ezan okuyacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sonra ne diyecek? Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resuludur diyecek. Şeref böyledir işte. Her müezzinin dudağında, her namaz kılan Müslümanın tahiyyatında salatü selam peygambere getirilmiyor. Adı zikredilerek getiriliyor. Bundan büyük şeref olabilir mi? Peki. Efendimizin sabahleyin ve akşam okuduğu dua. Ey Allah'ım! Kuşkusuz ki ben senden dünya ve ahirette af ve afiyet istiyorum. Ey Allah'ım! Hiç şüphe yok ki ben senden dinim, dünyam, ahirem ve malım hakkında af ve afiyet istiyorum. Yani beni sıkıntıya sokma, beni sıkıntılardan çıkar ya Rabbi. Şeytanların, yani iblislerin yolundan, şerrinden koru. Bir de iki ayaklı şeytanların da şerrinden koru. İnsan şeytanları var ya, peygamber ifadesidir. Şeyatinul insi vel cin. İnsanların ve cinlerin şeytanlarından bizi koru diyor. Meşhur bir laftır. Hani bazen hatırlatıyorum, büyüklerden biri diyor ki rüyamda şeytanı gördüm, alelacele <laughs> bir yerlere gidiyordu diyor. Ben şeytana dedim ki hayırdır, nereye böyle ey iblis, ey şeytan, nereye gidiyorsun böyle diyor. Dedi ki bana sorma İbrahim bin Ethem, sorma. Eskiden insanlara şeytanlık öğretiyordum. Şimdi insanlardan şeytanlık öğreniyorum. <laughs> Onun korkusu içindeyim. Onun için iki ayaklı şeytanların şerrinden hepimizi Cenab-ı Allah muhafaza eylesin. Onları da ıslah etsin diyorum.
Devam edelim. Ey Allah'ım ayıplarımı ört. Beni korkularımdan emin eyle ya Rabbi. Beni korkularımdan emin kıl ya Rabbi. Yani endişe ettiklerimle muhatap olmayayım. Ey Allah'ım önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden gelebilecek ve altımdan, yani zelzele gibi gelebilecek belalara karşı beni koru ve altımdan yere batırılarak, yani deprem gibi helak olmaktan senin azametine, büyüklüğüne sığınırım dedik. Amin, amin, amin. Rabbim bu duamızı ve bu duanızı kabul eylesin inşallah. Şu